Ev sahibi misiniz, kiracı mı?
Ev sahibiyim.
Peki bu yükselen fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Genellikle şu anda yeni evlenen çiftler ev alabilecek durumda olmadığını söylüyorlar ev fiyatlarının.
Vallahi günümüzün çiftleri maalesef çalışmayı sevmiyor. Çalışan insan her şekilde ev alır, emin ol. Ben 50 yaşındayım, çalışıyorum. Ve evimin borcunu daha yeni ödedim. Çalışan insana her yerde işte var, emin olun, ekmekte var, evde var. Bir Avrupa'da çalışan insanlar gibi. Burada çalışsın o gençler, o insanlar. Herkesin her şeyi olur. Bizim insanımız oturuyor ama başka yerden paralar gelsin yiyelim diyor. Vallahi kafeler dolu, lokantalar dolu, her yer dolu. Bu insanlar da yoksa buralara nasıl gidiyorlar ya? Kahvenin bir tane 300 lira kahve olan bir yerde insanlar kahve içiyor. Nasıl yok? Nasıl yok yani, ben anlamıyorum kızım. Yok demiyorum ben. Allah'a şükürler olsun. Hamd etmeyi, şükretmeyi bilmiyoruz.
Peki.